Kanalıma hoş geldiniz para koleksiyonerleri. Bugün sizlere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılına özel basılan hatıra tedavül bir Türk lirasını tanıtacağım. 23 Nisan 2020 yılında dolaşıma çıkan paramız 200 bin adet basılmıştır. Ham maddesinde bakır, nikel ve çinko alaşımı kullanılmıştır. Çapı 26.15 milim, kalınlığı 1.9 milim, ağırlığı ise 8.20 gramdır. Özelliklerinden de anlayacağınız üzere paramız günlük kullandığımız 1 liradan bir farkı yoktur. Ön yüzüne baktığımızda normal 1 lira. Asıl fark arka yüzündedir. Arka yüzüne baktığımızda dış çemberde Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Biraz daha netlemeye çalışıyorum. İç çemberde ise ortada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası, şu anki Cumhuriyet Müzesi'nin tasviri yer almaktadır. Altında ise açılış tarihi ve 100. yılına denk gelen 23 Nisan 1920 ve 2020 yer almaktadır. Bunların etrafını ise çevreleyen 16 Türk Devleti'ni simgeleyen 16 yıldız yer almaktadır. Değerine gelecek olursak kondisyonuna göre 100 TL ile 200 TL arasında değişmektedir. Paramız çil kondisyondadır. Özel folder'ında da olduğu için 200 TL değeri vardır. Bu paralar hatıra tedavül parası olduğu için günlük hayatımızda kullandığımız 1 liralardadır. Yani market alışverişlerinde, pazar alışverişlerinde elimize geçebilir. Yani 200 lira olduğu için bundan sonrasında size tavsiyem paralarınızı kontrol edin. Arkasına mutlaka bakın. Bu şekilde 1 liralarımızdan tedavülde birçok para üretilmiştir. Daha öncesinde de Ayasofya Camii'ni göstermiştim. Bunların örneklerini paylaşmaya devam edeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum.